Kuş Kasabası Hafta Sonu bültenine hepiniz hoş geldiniz. Sunucumuz Cihan'la. Evet aynen benimle. Evet benim. Bir başka yuvanın düşmesiyle içindeki üç kuş feci şekilde can verdi. Bu geçtiğimiz bir ay içinde düşen yedinci yuva. Halkın tüm gözleri ise müteahhitlerde. Şimdi ise müteahhitlerle olan röportajı için muhabirimiz Kaan'a bağlanıyoruz.
Eyvallah Cihan. Ev kazaları hakkında suçlu hissediyor musunuz acaba?
Biz sadece işimizi yapıyoruz. Tanrı şahidim olsun, bunların tek suçlusu yirmi çocuğa sahip mülteci kuşlar.
Göt veren kuşlar, sürükleyici konu Kaan. Peki ya göt verenler neyin peşinde?
İşte bir tanesi burada Cihan. Hey göt veren. Sizce evlerin düşmesinin sebebi sizin gibi göt verenlerin yumurtalarının ağırlığı olabilir mi?
Sıkı bir çekişmeye benziyor Kaan. Hadi şu ikisini hatta alıp yakından bir dinleyelim, ne dersiniz?
Abi hayran, bizim burada haklarımız yenir.
Kapa çeneni. Biz sadece yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Benim veledim zinaları aşağılıyorlar burada.
Hayır, seni istediğim gibi yargılayabilirim.
Abi Türkiye cennet, cennet, cennet.
Gak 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 gak.
Şu ikisini aradan çıkardığımıza sevindim. <clears throat> Sana dönüyoruz Kaan. Haberler neler?
Eyvallah Cihan. Şu an yerel bir tohum satıcısıyla birlikteyim. Hanımefendi, kriz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bize gereken tek şey daha güçlü kolonlar ve ipler, o kadar. Bizim düşünceli başkanımız işçilere biraz daha bütçe ayırırsa göz kapayıp açıncaya kadar köyümüz eski haline dönecektir. Başkan çok yardımsever biridir, o yüzden bize yardım edebileceğine eminim.
He amına. Ee, evet, siz ne düşünüyorsunuz beyefendi?
Sikmişim baş...
Sürükleyici bir tartışma Kaan. İnsanlar başkandan gittikçe nefret ediyor. Hı hı. Evet. İnanılmaz. Başkan Niğde'de bir miting düzenleyeceğini duyurmuş.
Yer altında yaşasak ne olur sizce?
Anayın amı, amına sikti. Ne feci bir saygısızlık. Peki kuşların buna tepkisi nedir?
Ulan kime sorsak ki ya? Ee, hey, hey sen oradaki. Neden evlerin kolonlarını kesiyorsun? Başkanın uyarılarını duymadın mı?
Ne ne?
Sanırım açıklamayı duymadı. Kusura bakma Cihan.
Sıkıntı yok Kaan. Sürükleyici bir konsept. Ama maalesef bugün bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik sevgili izleyiciler.
Yarınki konumuz mültecilerle ilgili nasıl bir...
O kelimeyi kullanma Kaan. O benim kelimem.
Sonraki Kuş Kasabası haberlerinde ön gösterim bu ne, neler oluyor ve ne olacak? Dört animasyon, evet. İşte bir tanesi burada Cihan. Şşt orospu. Sizce evlerin düşmesinin sebebi... <laughs> Sonraki kuş kapısı... Aa, kabasası amına sokayım ya. Kabasası ne lan?